Merhabalar. Yeni bir Sağlık Karnesi programı ile yine karşınızdayız. Bugün de önemli bir konu başlığını konuşacağız. Daha önce misafir ettiğim kıymetli bir konu tekrar ben bugün misafir ediyorum. Hemen tanıtmak istiyorum. Profesör Doktor Aydın Yıldırım, kendisi aynı zamanda meslektaşım ve özellikle kalp kapağı konularında son teknolojik tedaviler uyguluyor ve biz daha önce kendisiyle beraber aort kapak darlığında yeni uygulanmaya başlanan tavi prosedürünü biz konuşmuştuk ve bu programın tekrarında YouTube'dan izleyebilirsiniz. O dönemde belki izleyenler şunu söylemişlerdir. İyi de yani bizim aort kapağı dışında bizim farklı kapak hastalıklarımız var. Acaba bu kapak hastalıklarına yönelik yeni bir tedavi şekli var mı yok mu diye merak edenler için de biz bu programı planladık. Hocam öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Evet, e, sanırım geçen seneydi biz tavi programını yapmıştık.
Evet.
Tabii tabii biraz daha artık oturmuş tüm dünyada ve Türkiye'de bir tedavi şekli ve aort kapak darlığında kullanılan bir tedavi şekli. Tabii biz biliyoruz ki e, kalbimiz sadece aort kapaktan ibaret değil ve farklı kapak hastalıkları da var. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Sürekli yeni bir teknolojik tedaviler geliyor ve hepsi de cerrahi alternatif olarak geliyor. Yani bu cerrahi yapmak kötü bir şey mi? Bütün teknolojik tedaviler neden alternatif olarak geliyor? Ben öncelikle bunu sormak istiyorum. Ondan sonra da diğer kapaklar üzerinde gideriz.
Aslında e, sorunun e, genel anlamda bir cevabı ekip çalışmasına dönüyor. Hem cerrahların hem kardiyologların birlikte çalışması gerektiğini ve o hastaların da menfaatine ve ekip çalışmasını iyi yapan merkezler e, burada cerrah ile birlikte çalışarak e, en iyi tedaviyi bulma yöntemine gidiyorlar.
Hı hı.
Tabii e, tarihi perspektifine bakarsak mitral kapak cerrahisi hep böyle yaşlı hastalarda, komorbiditesi dediğimiz birçok hastalığı olan hastalarda bir yöntem olarak başladı. Sonrasında e, genç hastalara uygulanmaya devam etti. Tavi'de de bu böyle oldu. Hep gelişim olarak böyle olmuştur. Buradaki en önemli amaç hastanın daha az travmatize olması, günlük hayatına daha erken dönebilmesi ve en önemlisi de mortalite dediğimiz ölüm oranlarını azaltmak. Bu nedenle cerrahiye bir alternatif olarak düşünmemek lazım. Cerrahi ile birlikte teknolojik bir ilerleme olarak e, görmek lazım. Bunu daha doğru olur. Çünkü cerrahlar da bu işin bir tarafını tutuyor.
Evet.
Kardiyologlar da bir tarafını tutuyor. Anestezi dahil oluyor. İşte nöroloji dahil oluyor. Gerektiğinde geriatri dediğimiz yaşlı hastaların e, gerek tedavi gerekse takiplerindeki birçok bölüm dahil oluyor.
Ama şunu söyleyebiliyoruz. Sonuçta bu yeni teknolojik tedavilerde perkütan dediğimiz direkt anjiyografik yöntemle kapak tedavisi yapılıyor. Tabii bu da hastanede kalışı azaltıyor. Tabii enfeksiyon risklerini azaltıyor. Kişi günlük hayatına daha çabuk dönüyor ve bakıldığında artık uzun süreli sonuçlar da cerrahiyle karşılaştırabilir olduğu için sonuçta bu tedavi artık ön planda bir tedavi şekli haline geliyor.
Evet.
Şimdi önümüzde de çok güzel bir kalp kesiti var.
Evet.
Buradan özellikle biz hangi kapaklar var kalbimizde ve biz şu anda hangi kapaklara teknolojik te- gelişmeler ışığında tedavi veriyoruz?
Burada gördüğümüz mitral kapak aorta kıyaslandığında çok daha kompleks bir yapıda. Bunun nedeni kapak altı yapıları, kapağın anatomik olarak yerleşmesi, yuvarlak olan bir aort kapağa nazaran oval bir yapıda, D şeklinde bir yapıda olmasından dolayı buraya perkütan olarak, yani e, kasıktan girerek anjiyo ile bir kapak konulması e, çok daha zor tavi yöntemine göre.
Anjiyoyla, evet. Ama aslında baktığımızda hocam şöyle bir durum var. Şu anda özellikle biz biliyoruz ki bu aort kapağı koyduğumuz kapağı aslında biz daha önce mitralden özellikle e, ameliyat olan ya da oraya ring dediğimiz takılan kişilere ya da e, kapak takılan kişilere aslında yapılabiliyor.
Evet.
Yani şu anda o yapılıyor.
Bu kapak yerleştirilebiliyor ama e, bu kapağın yerleştirebildiği de şeyler dediğiniz gibi sadece oraya ring konulmuş ya da ileri derecede burada kireçlenmesi olan hastalarla kısıtlı.
Evet. Evet.
Ama diğer grupta tamamen yapılamaz durumda. Çünkü burada burayı tutabilecek bir çatı dediğimiz yapı yok. İşte bu kapaklar bu nedenle geliştirildi ve çatısı kendisi bu kapakların alt, kapak altı aparatlara tutunarak burada sabit durmasını gerektiriyor.
Hı hı.
Bir diğer bir problem de kapakların yanında olan sızıntı. Bu aort kapakta çok az görmemize rağmen bu mitral kapakta özellikle sızıntı şeyi çok fazla olduğu için buraya özel yapım e, perkütan kapaklar geliştiriliyor.
Evet.
Bir diğer şeyi de tabii cerrahi olarak hastanın e, açılmadan bir küçük bir delik yardımıyla göğsün duvarından girilerek yine kateter yöntemiyle yerleştirilmesi olabiliyor.
Şimdi hocam mandallama yöntemi var. Biz buna aşinayız şey olarak ve bu mandallama yöntemi sanırım bir süredir kullanılıyor şey olarak.
Evet. Evet.
Bu mandallama yöntemi bu mitral kapağı yetmiyor mu? Bu artık yeni kapakları da koyalım diye söyleniyor. Yani mandallama yöntemi çok iyi bir yöntem değil mi burada?
İki tane e, dezavantajı var mandallama yönteminin. Bir tanesi ileri derecede komorbiditesi olan ameliyat olamayacak hastalara yapılıyor ama uzun dönemde kaçaklar devam ediyor maalesef.
Hı.
Bir diğer dezavantajı ise İleri derecede dejenere olmuş, mandalı tutturamayacağınız kadar e, dejenere olmuş kapaklara maalesef uygulanamıyor.
Hı hı.
Bundan dolayı bu perkütan kapaklar önemli. Bir de olayı kalp yetmezliği hastaları genellikle mandallama yönteminde olan yapılan e, hastalar ve kalp yetmezliği bildiğimiz gibi kalbin bu karıncıklarını sürekli büyütüyor. Ve büyüdüğü için de bu mandallama yönteminde ileri dönemde yetersiz kalıyor.
Evet. Yani bir kısır döngüye giriyor aslında.
Evet.
Kalp büyüdükçe tekrar açıklık oluyor kapakta.
Evet, şöyle kapandığını düşünün.
Evet.
Kapağın, şu kapağın ve açıklık kalıyor.
Evet.
Açıklık büyüdükçe ne kadar mandal takarsanız da o kadar e, olay şeye doğru gidiyor. Ve
Peki, peki hocam şu anda kime mandallama öneriyoruz? Kime mitral kapağı değişimini öneriyoruz?
aslında en güzel, en radikal yöntem e, kapağın değişimi.
Yani mandallama yerine değişim.
Tabii, evet, değişimi ama e, şu var ki şu anda bunların e, tamamı e, uzun dönem, e, uzun hasta serileri gerektiren, çok fazla hasta serileri gerektiren çalışmaları devam ediyor. E, ilk tercihimiz her zaman daha iyi bilinen, daha eski bir tetkik olan on yıldır uyguladığımız o mandallama yöntemi. Ama alt, dediğim gibi e, uygulanmayan hastalara da e, bu şekilde şeyler yapılıyor. Hatta birlikte de yapılabiliyor. O mitral anulus dediğimiz şu mitral kapağın arka bölgesini büzen bir sistemimiz var. Onunla birlikte mandallama yöntemi de yapılabiliyor. Hepsi iç içe geçmiş durumda. Tabii şuna da değinmek lazım. Bu tavi yaptığımız hastaların büyük bir kısmında aynı zamanda mitral kapağında da yetersizlikler var önemli derecede.
Evet.
Bunlar yüzde onunda yirmisinde önemli mitral yetersizlikler var. Bu hastaya tavi yaptığınızda hastayı yine cerrahiye uygun değilse, yüksek riskliyse bu sefer yaptığınız bir problemi çözüyorsunuz ama diğer problem ilerlemeye devam ediyor.
Devam ediyor. Yani sonuçta e, tek kapak hastalığı daha az görünüyor.
Evet.
Çoklu kapak hastalıkları biraz daha fazla oluyor.
Evet.
Siz hani sadece aortu tedavi ettiğinizde yarım kalıyor.
Evet.
Hastanın şikayetleri belki geçmiyor. Belki şikayetleri mitral kapaktan kaynaklanıyor. Peki hocam şeye gelirsek, bu mitral kapak değişimlerine gelirsek özellikle anjiyografik. Şu anda dünyada uygulanmaya başlandı herhalde.
Evet. Dünyada uygulanıyor.
Türkiye'de uygulandı mı?
Türkiye'de uygulanmadı ama gelecek senenin içinde e, uygulanması düşünülüyor. E, bu tabii ekip çalışması gerekiyor. Bu aort kapaktan biraz daha farklı. Özellikle üç boyutlu ekokardiyografi dediğimiz yöntemle bunun hastaların iyi bir ön değerlendirmesi ve işlem sırasında da e, aort kapakta çok fazla kullanmıyoruz. Hemen hemen başlangıçta kullandık ama şimdi hiç kullanmıyoruz. Transözofageal ekokardiyografi ya da endoskopik ekokardiyografi diyelim buna.
Evet.
Bu ekokardiyografik yöntemle bunun iyi bir şekilde değerlendirilmesi, operatöre asıl e, kılavuzluk eden ekokardiyografinin çok iyi bir şekilde yapılması, iyi planlanması ve E, kaçağın mümkün olduğunca kapağın kenarlarında olan sızıntının minimale indirilmesi gerekiyor.
Yani muhtemelen yani ilk yapanlardan biri olacaksınız tecrübenize bakılarak. Şunu merak ediyorum. Şimdi biz biliyoruz ki mandallama kasıktan girilerek şu anda işlem yapılıyor.
Evet.
Bu mitral kapak da yine kasıktan girilerek yapılabilecek mi?
Mitral kapağın çeşitli e, on iki tane şu anda çalışması süren insanda uygulanan modeli var. E, birçoğu perkütan, yani buradan gelip şuradan kalbin içinden sağdan sola geçerek, şurada bir septum dediğimiz bölge var. Burayı geçerek yapılıyor.
Hı hı.
Ve asıl e, az travmatik olanı bu. Ama diğer bir alternatif yöntem de az önce bahsettiğim gibi transapikal dediğimiz buradan kalbin direkt delinerek yapılması. Bu biraz daha avantajlı şu an için. İlk başlangıçta buradan olan yöntem, daha sonra bütün kapakların hedefi tabii ki transseptal dediğimiz hiç kalbin e, bu segmentlerine dokunmadan kasıktan yapılması. E, en e, az travmatik olan, en az komorbid dediğimiz başka hastalıklara yol açmasına e, e, istemediğimiz yöntem e, kasıktan olan yöntem ve bunlar kasıktan olması her zaman bizim için ilk tercihimiz olmuştur.
Bir de şöyle bir şey var. Ee, aslında baktığında mesela biz aort kapağı bu tavi işlemi yaparken gerçekten hani o damar yapıları, kasıktaki damar yapıları bizi biraz zor duruma sokuyor. Şimdi mitral kapağında daha büyük olduğunu da düşünüyoruz ama şöyle bir avantaj var. Mitral kapağı ilerletmek için biz toplar damar sisteminden gideceğiz.
Evet.
Belki o bir avantaj olacak ama herhalde kalbin sağından soluna geçmek birazcık sorun olacak gibi görünüyor.
E, tabii bizim e, şimdi bu mandallama sistemine epey bir tecrübemiz oldu.
Hı hı.
Kalbin sağından soluna geçişte o e, yapa öğrenme eğrimiz oldu vesaire. Bu bir avantaj. Mandallamayı yap, yapan operatörler tabii bunu daha rahat yapabilecekler ama mandallamadan çok daha bu fazla kalın, daha e, teknolojik olarak da gelişimiyle birlikte incelenecektir ama biraz daha e, travmatik bir e, uygulama oluyor. Ama tecrübemiz olduğu için çok da fazla e, o konulara e, takılmamak gerekiyor. Çünkü ciddi bir manada cerrahiye göre üstün olacak. Ama şu an şu mesajı vermek yanlış olur. Tamamen cerrahinin yerini alacak, kısa dönemde cerrahi tamamen rafa kaldıracak bir yöntem değil ama bütün şeylerde olduğu gibi zaman içinde gelişecek ve şey yapacak. E, bu taviye göre çok daha hızlı gelişiyor. Onu da not etmek lazım. E, ve hasta için çok ciddi bir konfor olacak. Özellikle bu tavi yapılan bekleyen hastalar ya da her iki kapağı aynı anda ikili veya üçlü müdahaleler. Yani buradaki bir de triküspit kapağımız var. Yapılabilecek duruma geleceğini umuyoruz.
Anladım.
Önümüzdeki birkaç yıl içinde.
Hı hı.
Çok uzun bir gelecek değil.
Yani tabii bir de şöyle bir nokta var. Hani bakıldığında biz aort kapağı biliyoruz, yani değişmesi gerekiyor ve E, bu gelişen tavi ile beraber kapaklar da çok iyi gelişti. Biz yüksek riskten başladık. Şu anda yurt dışında düşük risk grubuna da yapılmaya başlandı.
Evet.
Şimdi ama mitral kapakta durum biraz farklı. Biz hep şöyle, şunu bilmişizdir. Mitral kapakta mümkünse tamir olunsun yoksa değiştirilsin mantığı vardır hep.
Evet.
Şimdi bakıldığında e, ve tamir ve kapak değişimini biz nasıl kar- karşılaştıracağız? Mesela orada cerrahi olarak tamir edilebiliyorsa, yani diğer taraftan biz diyeceğiz ki yo, biz e, anjiyo olarak değiştirelim diyecek miyiz? Bu ayrımı nasıl yapacağız?
Şimdi tamir olması gereken kapak grubunda iyi, iyi bir operatörünüzün olması gerekiyor. Öncelikli olarak başarılarınızın yüzde doksan doksan beşlik bir başarı, hatta doksanlık başarı bile kabul edilebilir. Ama başarınız yüzde seksenlerde ise bu tamir etmeye uğraştığınızda hastayı bir kere açtığınızda ikinci bir ameliyatın riski bildiğimiz gibi çok daha yüksek.
Çok yüksek.
Bu nedenle uzun dönem takipleri olan deneyimli bir operatörde tamirse eğer ilk seçeneğimiz her zaman şu an için bilimsel veriler olarak hastaların kılavuzlardaki bilgiler olarak tamirdir bu. Ama tamir yapılamayacak kadar az önce söylediğim gibi tamire uygun olmayan bir kapak ya da mandallamaya uygun olmayan bir kapak için şu anda alternatif bir tedavi yöntemi. Ama uygulamada ileriki dönemde buradaki başarı veya başarısızlık kılavuzları etkileyecek.
Evet. Etkileyecek kesinlikle.
Çok önemli bir şekilde, ciddi bir şekilde uygulanabilirliği varsa tamiri ikinci plana atabilir. Ama bu önümüzdeki iki üç yılın bir konusu değil. Daha uzun vadedeki çalışmaların bir sonucu olacak.
Daha uzun süre. Bu mitral kapak içinde aynen tavi gibi önce yüksek risk sonra orta düşük diye, diye mi gidecek? Önce yüksek, aynen o şekilde yapılacak.
Aynen. Aynen böyle devam edecek. Bu hatta otuz kırk yıl öncesindeki e, Senjut kapakların, e, mitral yapay kapakların ya da biyoprotez kapakların gelişim sürecine baktığımızda hep aynı olmuştur zaten bu.
Peki bir de şöyle bir şey var şimdi biz sonuçta e, kasıktan girdiğimizde anjiyografik yöntemle kapak değiştirdiğimizde biz hep biyolojik kapak takıyoruz. Yani biliyoruz ama biyolojik kapakların da belli bir süresi var. Bozulabiliyorlar. Onun için genelde hani mitral kapakta mümkünse meka- mekanik kapak takalım diyorlar.
Genç hastaysa özellikle.
Evet. Burada herhalde öncelikle hedef yaşlı hasta olduğu için biyolojik kapak takılması çok da bir fark etmeyecek o zaman.
E, bu muhakkak ama Ee, az önce siz de söylediniz. Şimdi burada bir çatı oluşturacağı için ileride bunun içine ikinci veya üçüncü kapakların yapılması zaten söz konusu. TAVI'de de bu, bu böyle. Yani on yıl geçmiş TAVI hastalarının içine yeniden kapak konması söz konusu oluyor. Buradaki temel zorluk ilk kapağı güzel yerleştirirseniz ileriki dönemdeki komplikasyonları ya da kapak dejenerasyonları başarıyla tedavi etme şansınız çok çok daha yüksek.
Çok yüksek. Peki şöyle bir nokta var. Artık önümüzdeki sene başlanacak mitral kapakta anjiyografik olarak. Aynı anda hem tavi hem mitral kapak değişimi yapılabilecek mi?
Hastanın klinik o andaki klinik durumu iyiyse, kondisyonu iyiyse yapılır.
Yapılır.
Ama hasta işlem uzadı, operatör mitral kapak çok daha zor.
E, ve şöyle bir algoritma da oluşabilir. Zor olanı önce yapmak gerekir. Eğer zor olan başarısız olursa diğer yaptığınız işlem çok daha önemli olmayacak. Çünkü hastanın yine cerrahi ihtiyacı olacak.
Evet.
Onlar kendi içindeki bir değerlendirme, az önce söylediğim gibi ekip çalışması, cerrahinin de içinde olduğu ekokardiyografinin komple bir değerlendirme yapılıp hastadan hastaya, ekipten ekibe de değişimler olabileceği gibi iyi bir değerlendirme. Yine burada ekip çalışmasının kararı, konsey kararı diyelim, çok daha önemli.
Yani aslında şöyle bir şey var. Hani bakıldığında hani zor olan mitral kapak dediniz. Mitral kapak yapıldıktan sonra hastanın durumu iyiyse, çünkü artık tabii de o kadar yol aldık ki yirmi dakikada neredeyse kapağı ilerletip koyabiliyorsunuz.
Tabii uyu yani uyu, uyumuş bir hastada onu yapmak çok daha kolay olacaktır ama bir de kontrast kullanımı var.
Evet. Evet, evet yap, yap, yapabiliyorsunuz. Evet. Tabii, tabii.
Bunu da göz önüne almak gerekiyor.
E, tabii öyle bir şey var. Şu mitral kapakta tabii biz ekoda kullanacağımız için o konuda da biraz avantajlı olacağız herhalde.
Evet, dediğiniz gibi yani her iki kapağı aynı anda müdahaleler, hatta e, beklemiş kapağın e, müdahalesinden sonra diğer kapağı dinlenmeye alıp onu beklemek, bunlar çok çeşitli alternatifler söz konusu olabilecek.
Evet.
Birçok hastaya şu anda tavi yöntemi mitral kapaktan dolayı yapılamıyor. Bir de işin bu boyutu var.
Evet.
Bu zaman hastaların özellikle kötü durumda olan yaşlı hastaların tedavisinde devrim niteliğinde olacak bu kapağın devreye girmesiyle.
Evet. Peki hocam biz hep kalbin sol tarafındaki kapaklardan konuştuk. Hep aort kapaktan, mitral kapaktan, işte bunların anjiyografik olarak değişiminden konuştuk. Biliyoruz bir de kalbin sağ tarafındaki kapaklar var ama biz hekimler bile biz sağ kapakları biraz ihmal ediyoruz. Hatta böyle toplantılarda falan unutulan kapak, triküspit kapak falan diyorlar ama hastalar bunları ihmal etmiyorlar.
Evet.
Çünkü bu triküspit kapak, sağ kapak yetersizliği ciddi klinik bulgular veriyor. Hastalar sürekli ödemli geliyorlar. Bacakları şişkin, karınları şişkin, iştahsızlık, bağırsakları şişkin ve aslına bakarsanız bu triküspit kapak hastalıkları bakıldığında belki mitral ve aorta göre yaşam kalitesini daha da düşürüyor.
Aynen.
Ve şu ana kadar bizim yaptığımız şey ilaçla idare edelim oluyor. Peki bu unutulan kapak için yeni bir gelişme var mı?
Bu biz kapağı unutuyoruz ama hastalar çok, çok ciddi ızdırap çekiyor tabii. Yani bu e, yadsınamaz.
Evet.
Hatta ve hatta şöyle e, semptomları geçici bir süre düzeliyor sol tarafın ama sağ yüklenme başladıktan sonra hasta hiçbir şekilde o dediğiniz gibi ayaktan başlayıp e, yaygın ödem, su toplaması hadisesi devam ediyor. Bu unutulan kapak triküspit içinde mitral kapağa benzer yöntemler var. Bu şu anda e, Türkiye'de de uygulanması başlayacak çok yakın bir gelecekte, birkaç ay içinde. Buraya e, mitral kapaktan biraz daha modifiye edilmiş mandallama yöntemi yapılabiliyor.
Yine mandallama ön planda olacak.
Ama perkütan kapaklar da mitral kapaklara benzer e, deneme aşamasında yapılabiliyor. Ya da her iki damarın ucuna konulan e, akım sınırlandırıcılar dediğimiz iki tane e, şeyimiz var. Ya da büzme dediğimiz bir ip yöntemiyle bu E, sağ ventrikülü büzme yöntemiyle de bu triküspit kapağı tedavisinde bir sürü alternatif yöntem geliştirilebiliyor. Tarihi süreçte şöyle bir şey oldu. Mitral kapaklar tamir edildi. Güzel sonuçlar alındı cerrahi olarak ama triküspitte tamirler çok ciddi başarı sağlayamadı maalesef.
Hmm.
Ya da ihmal edildi. O zamanki hafif bir yetersizlik ileriki dönemde cerrahi olarak ciddi ileride son, sorunlar doğurdu. Sonra cerrahlar bayağı bir bu konuda ilerleme kaydettiler. Ringler konuldu. Klasik olarak yapılan ameliyatlara ek olarak mutlaka sağ ventrikülün değerlendirmesi, ekokardiyografinin ilerlemesiyle birlikte iyi bir operatör her zaman triküspit kapağı iyi bir manipüle etmiştir. Ama zaman içinde söylediğim gibi hasta on yıl on beş yıl içinde ameliyat olmuş, on beş yıl sonra gelişen bir problemde tekrar ameliyata alındığında mortalite dediğimiz ölüm oranı birkaç katına çıkıyor ve triküspit kapağın önemi de o zaman ortaya çıkıyor.
Yüksek oluyor. Tabii şu var, hani biz programın başında dedik ki aort kapağın yapısı nispeten basit. Mitral kapak, sol kapak aorta göre biraz daha kompleks, karışık. Aslına bakılırsa triküspit kapak, sağ kapak hepsinden daha da karışık.
Hepsinden daha da karışık ve biraz da şöyle bir özelliği var.
Ee, evet.
üç küspisli, mitral kapak iki küspisli, bunun bir küspisi fazla.
Evet.
Yapısal olarak e, toparlanması zor. Sağ ventrikül dediğimiz bu kitle biraz daha ince ve buradaki tutunma noktalarımız daha zor ve daha fragil bir, yani daha dış etkenlere daha kırılgan bir e, yapısı olduğu için daha e, dikkat gerektiriyor ve işlemi mitral kapağa göre daha hayli zor.
Daha kırılgan. Evet. Zor. Yani hani bakıldığında bu sağ kapakçığın mandallama işlemi aslında oraya ulaşım çok rahat. Hani bakıldığında çünkü e, e, evet gerekmiyor.
Evet, hiç kalbi delmek gerekmiyor, karşıya geçmek gerekmiyor.
Ama yine de sol taraftaki kapağa göre biraz daha zor yani işlemi yapmak.
Evet. Tabii görüntülemeyle paralel gidiyor bunlar hep.
E, tabii, tabii.
Yani görüntülememiz ne kadar iyi olursa, görüntüleme bu elimizdeki şu anda ekokardiyografik yöntemler olmasaydı bunların hiçbirinin yapılması söz konusu olmayacaktı.
Peki hocam şöyle bir şey var. Gerçekten hani bunlar çok güzel gelişmeler, yani muhteşem gelişmeler, devrim niteliğinde gelişmeler ve hastalar da bunları öğrendiklerinde mesela gelecekler. Aydın hocam işte benim sağ kapakçığımı mandalla benim artık bu ödem vesaire derdim kalmasın, ben rahat yürüyeyim, edeyim vesaire diyecek. Ama bir de insan hep şunu düşünüyor. Yeni teknoloji, yeni maliyetler. Yani bunun, bunların maliyeti insanlar nasıl karşılayacak? Çok maliyetli işlemler mi bunlar?
İşte en büyük açmazı bu, özellikle ilk çıktığında tabii kapakların da maliyetleri çok yüksekti ama beş yıllık on yıllık süreç içinde Ar-Ge çalışmalarının maliyetleri düştükçe ileriki dönemde günlük hayatta kullanılabilir bir düzeye gelecekler diye ümit ediyoruz. Ama şu anda gerçekten söylediğiniz gibi Ar-Ge maliyetleri ve çalışma sonuçlarında gördüğümüz hastalara şu an ödenen meblağlar maalesef çok yüksek.
Hı hı. Çok yüksek. Ama şunu herhalde net söyleyebiliyoruz. Yani bu tedavi yöntemleri yeni gelişen, yani bu mandallama olsun, kapak değişimleri olsun, bunlar ömürü net olarak uzatıyor herhalde.
Evet.
Yani bu
Mesela mandallamada ilk başlarda E, ömrü uzatamıyorduk. E, bunun da sebebi şu, e, ileriki dönemde yetmezlikler rezidü kalıyordu. Yani arta kalan miktarınız artıyordu, kalp yetmezliği ilerliyordu. Bir medikal tedavi dediğimiz yöntemlerde de ilerleme kaydedildik. Yani ilaç tedavilerimiz de ilerledi. Ve sonuçta biraz daha dikkat etmeye başladık. Mandallamayı biraz daha e, daha fazla kaçağı engellemeye başladık ve sonuçta paralel olarak buna bu şekilde mortalite sonuçları da geldiğinde mortalitesi, yani ölüm oranlarında belirgin bir şekilde azalttığı görülüyor. Bu triküspit kapakta da böyle olacaktır. Bütün kapaklarda hep süreç olarak aynı. Ee, ama şu önemli. Öncelikli olarak biz hastanın gerçekten ihtiyacı var mı? Bu birinci şeyimiz. İkinci olarak yapabilecek kapasitemiz, en iyi şekilde yapılabilecek şekilde ekip çalışmasını vesaire. Yani bunların hepsinin iyi ölçülüp biçilmesi, öncelikli olarak zarar verilmemesi ve hastanın ömrünü uza-, uzatacak yöntemlerin hastaya cost efektivite dediğimiz, yani maliyetle e, faydası ne oranda yapacağız, bunların hepsinin değerlendirilmesi ve az önce söylediğim gibi kardiyak tim ya da ekip konsey kararlarının özenle alınması gerekiyor.
Yani evet hocam, burada ekip çok önemli. Hani burada diyelim siz işlemi yapıyorsunuz, ana operatör olarak kapağı ilerletiyorsunuz, yerine koyuyorsunuz ama sizin bu işlemdeki rolünüz kadar orada size o ekoyla görüntüleri gösteren kişinin de önemi fazla. Size orada hastayı takip eden anestezistin de gö- önemi aynı. Yani bir ekip olarak bir bütün olmanız lazım ve ekip olarak bu işi çok yapmanız lazım herhalde.
Yoğun bakımda takibiniz, yeterli vaka yapmanız, yıllık yeterince vaka yapmanız, hastayı taburcu ettikten sonraki takipleriniz de önemli.
Evet, evet. Hı hı.
Bunlar çok e, artık hastalar e, sizinle bir akraba gibi oluyor ve sürekli takip edilmesi gerekiyor. E, ama şu var, hiçbir şekilde işlem yapılamayacak hasta grubu gittikçe azalıyor. Bu da sevindirici bir gelişme.
O da çok güzel. Peki bu işlemleri yapılan, diyelim mandallama işlemi yapıldı. Hastalar hastanede kaç gün kalıyorlar?
Ertesi gün taburcu ediyoruz eğer çok e, problemli bir e, durumu yoksa. Tavi'de de öyle.
E, muhteşem bir şey bu.
Evet, ben yirmi dördüncü saatte taburcu ediyorum hastaları.
Hı hı. Peki özellikle bu yapılan işlemlerin, mesela biz tabii de biliyoruz bazı komplikasyonlar var. Özellikle kalp pilidir vesaire gelişebiliyor, ihtiyacı oluşabiliyor, felç riski vesaire var. Bu risklerin hepsi bu e, kapakçıklar içinde, mitral ve triküspit içinde mevcut mu yoksa bunlarınki daha mı az?
Mitral kapakta özellikle e, ileti blokları vesaireleri daha az. E, triküspit kapakta hemen hemen hiç yok gibi. E, ama e, felç olayı triküspit kapakta çok daha az çünkü sağ tarafta, ama mitral kapakta yine sol tarafa geçtiğimiz için çok dikkatli bir şekilde e, Hastanın orada pıhtı oluşturmasını engelleyecek ilaçlarımız var. Onlarda da epey bir ilerleme sağladık ve tecrübemiz de var. Gittikçe aşağıya doğru düşüyor bu olaylar.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Yani sonuçta bu hastalar e, çok ilaç kullanıyorlar. Ciddi anlamda fazla ilaç kullanıyorlar. Hastalıkları iyi tedavi edilmediği için sonuçta mekanik bir olay. Diyelim geldi, mandallama oldu ya da anjiyografik yöntemle kapak değişti, etti. İşlemden sonra eve gittikten sonra bu ilaçlar azalacak mı ya da kesilecek mi?
Hemen hemen yarısı kesiliyor ilaçların. Yani ciddi anlamda rahatlıyoruz. Dozları azalıyor. Sayısal olarak yarısı kesiliyor. Ve hastalara da ciddi bir rahatlama sağlıyor. Ama bu demek değildir ki hastaları tamamen e, ilaçlarını kestikten sonra takipten çıkarmak. Mutlaka hastalar periyodik olarak e, kılavuzların belirttiği periyotlarla takip etmek mutlaka önemli.
Hı hı.
Takipten hiçbir hastayı çıkaramıyoruz.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Yani insanlar genelde böyle e, kapak değişimidir, stenttir vesaire olduğunda hep şunu merak ediyorlar. Ya acaba bana kullanılan malzemenin kalitesi nasıl, iyi mi, kötü mü vesaire. Sonuçta bunların hani çok farklı türleri var mı? Yani farklı farklı ülkeler geliştiriyor. Sonuçta Türkiye'ye gelen modeller bunlar son teknoloji ve çok kalitelidir diyebiliyor muyuz?
Şu andaki gelen ürünler zaten dünyadaki ilk ürünler.
Evet.
E, dolayısıyla kalitelerinde bir şüphe yok. Ama bu ürünler yaygınlaştıktan sonra özellikle e, kapakların farklı ülkelerde üretildikten sonra bu sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu da dünya içinde ciddi bir sorun. Yani aslının taklit ürünleri vesaire. Ama her e, sonradan gelişmiş ürüne de bu damgayı vurmamak lazım. Bazen öyle ürünler çıkıyor ki ilk yapılan ürünlerden bile daha kaliteli olabiliyor. Yani buna özellikle bir ön yargılı olmamak gerekiyor. Bilimsel olarak takip etmek gerekiyor ve uluslararası yayınları olsun, gerekse kendi tecrübemizi, gerekse işte kongrelerde diğer operatörlerden mutlaka bir bilgi akışı olması gerekiyor ve tecrübelerinizin paylaşılması gerekiyor. Yani bunları paylaşmasanız yanılgıya düşebilirsiniz ama günümüzde artık bilgi çok kolay ulaşılabilebilir e, düzeyde. Bu nedenle bu sorunları e, güncel verileri takip eden bir hekim aşabilir diye düşünüyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik. Ee, Çok güzel, değerli bilgiler verdiniz ve insanı heyecanlandıran bilgiler verdiniz. Bu çok çok güzel, çok güzel bir nokta.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tabii biz dört kapaktan bahsettik. Pulmoner kapaktan az bahsettik ama pulmoner kapak da sağ kap tarafta olan, kalbin sağ tarafında bir kapak ve özellikle yetersizlikte aynen tavi gibi ona da, ona da bu kapaklar uygulanabiliyor şu anda, başarıyla uygulanıyor. Onu da ben izleyenlere söylemek istiyorum. Şimdi programın sonunda özellikle bu mitral ve triküspit hastaları için söyleyeceğiniz, vereceğiniz bir mesaj var mı?
Şimdi çok aceleci olmamak gerekiyor. Tabii bunlar gelişme aşamasındaki kapaklar. E, mutlaka cerrahi alternatif olacaktır. Bu gelecek birkaç yıl içinde olmasa bile ileriki dönemde mutlaka alternatif olacaktır. Ama şu var, cerrahi her zaman birincil tedavimiz olmuştur bizim.
Özellikle gençlerde.
Özellikle gençlerde. Burada yanlış bir mesaj verilmemesi gerekir bu konuda. Ama yaşlı, ameliyat olamayacak durumda olanlara da alternatif bir tedavi seçeneği olacaktır. Ee, uygun şartlarda iyi takip eden bir merkezde mutlaka ümit verici gelişmeler.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bugün çok beni de heyecanlandıran önemli bir konu başlığı konuştuk. Kalp hastalıklarında, kalp kapak hastalıklarında biyoteknoloji, teknolojik tedaviler, yeni gelişmeleri konuştuk ve bu konuda Türkiye'de en tecrübeli isimlerden bir tanesi İstanbul Medipol Üniversitesi'nden Profesör Doktor Aydın Yıldırım'la beraber konuştuk. Bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan Doktor Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Bu programla beraber özellikle Business Channel'da yüz programın üzerine çıktık ve bu sürdürdüğümüz serinin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki dönemlerde yeni platformlarda yeniden buluşmayı umuyoruz. Sağlıkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.